Hadi. Hadi yavrum.
Saramıyorsun ya Serhat, öyle şey yapıyor ki, basıyor ki hayvan. O ne ya?
Çupra mı?
Ramo.
<laughs> Saygı güvenlik geliyor.
<laughs> Geliyor vallahi geliyor.
Buğra yor onu. Güzel, çok güzel Buğra. Çok güzel.
Heh, aynen öyle kardeşim.
Buğra Karslıoğlu.
Sar hemen boşluğunu.
Balık görünüyor. Ya az kaldı hadi.
Saltuk Buğra. Saltuk Buğra Karslıoğlu. The Fish Management iki bin on üç.
Güzel. <laughs> Atçekçi Buğra. Atçekçilerin kralı.
Atçekçi kocası Buğra.
Güzel. Bak bak U oluyor ya U. Rata bak. Yoruldu yoruldu hadi bayağı yoruldu.
Buğra sen bu akyayı
Ak kepçe hazırla.
Vedat abi.
çektin mi?
Vedat abi.
Saygılar.
Kaçırdın mı? Kaptırdın mı? Buğram, Buğram. Oltacı karısı Buğra. Ananı sikeyim.
Lan şşt, küfür yok.
Halil oğlum balığa bak, balığa balığa. Balığa bak yavrum nasıl gömecek şimdi bak. Bak. Bak bak bak.
Şişti şişti, çek çek, şişti kardeş şişti.
Yoruldu yoruldu.
Öyle değil öyle değil. Kaldır.
Oo, işte işte işte.
Son son sekiz şeyleri. Kaldırsar yavrum, patlasın, yukarı çek patlasın hayvan.
Yok oğlum bırakıyor zaten yavaş yavaş bana.
Güzel, çok güzel, çok güzel Buğra.
Devam et sağ.
Çok güzel, harika.
Heh, böyle aynen böyle.
Yok bak.
Aşağı indirirken boşluk sar.
Tamam.
Ha, çok güzel.
Heh, bu.
Arada kendi bırakıyor bunu.
Çok güzel.
Oo, asıldı bak, asıldı asıldı asıldı.
Serhat öyle yapma. Bu alabora oluruz ha. Şöyle gel, ben de bu taraftayım ya.
Şey mi lan yoksa Mehmet Alabora'yız hepimiz lan.
Görünmedi daha. Daha görünmedi.
Aa, bak çırpınıyor. Çırpınıyor şimdi. Oo, oo.
Oy lan. Yorulacak gibi değil Serhat. Bu çok büyük ha.
Oldu mu?
Şerefsiz büyük. Şunu tut bakayım sen biraz da ben çekeyim. Ver Buğra. Yoruldun sen.
Dört altı nöbetin. <laughs>
Hemen sar. İndirirken sar. İndirirken sar.
Yok şimdi vuruyor.
Adanalı mı lan yoksa bu kafa atıyor?
Altına sokma teknenin.
Adanalı Akya.
Of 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 of.
Parladı mı?
Yok abi yok ya.
Yok lan.
Haliç en dipte bastı ya. En en attım ya. Şık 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 derken hop aldı.
Direkt değil mi? Şık şık da pasta.
Daha onuncu yani yetmiş metre yukarı çekiyoruz balığı biz.
Balık var ya, balık dolaşıyor kardeş, balık dolaşıyor. Deneyeceğiz sürekli.
Gelmeye Oltadan mı? Aman bırakmayın lan kaçın. Ha göründü.
Oo.
Şunu al sen kardeş, ben sakar adamım.
Dur dur ben bunu alayım.
Bak şuna bak.
Ben alırım bunu.
Kaçmadan önce bir çek, çek şunu abi.
Oo parlak.
Hala çok debeleniyor.
Çok güzel Buğra ya. Harika bir hayvan.
Oy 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 tomruk gibi gel.
Al yavrum bunu.
Oo bu çok büyük.
Al yavrum al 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 al.
Bu çok büyük Buğra.
Al.
Lan dur. Dur dur dur. Kapattırma.
Tamam sakin. Çok iyi bir parça Buğra.
Kapattırma.
Çok iyi.
Al şunu al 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 şunu.
Lan nasıl alacağım dur.
Alır alır. Sakin. Şişti o hayvan ya.
Dur dur gel bekle.
Kafanızı yormayın.
Bekle bekle acele etme.
Heh, kuyruğundan. Tamam. Ver bunu.
Getir. Getir.
Geç.
Aa! <laughs>
Getir onu getir getir onu.
Çek çek.
Getir onu getir.
Şuna bak şuna.
Ya
Böyle bir balık var mı ya? Ters.
Jigging time. Da, jigging time lan var ya benim jigging time.
Ters tutuyorsun, ters ters. Böyle bir balık var mı böyle?
Bakayım.
Böyle bir balık var mı?
<laughs>
Tomruk.
Günün rekoru Fatih Doğru Saltuk Buğra ikilisinden.
Fatih'in balıklı.
Getir getir sürüyü kaçırmıyor. Şunu çıkart şöyle sallarım ben.
Evet evet hemen salla hemen.
Bunun o. Lan düşer ama.
Çıkar çıkar çıkar, yok.
Lan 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 lan. Yavaş yavaş dolaştırmayın ha.
Oltayı oltayı kurtar orada. Bu ağır lan.
Ağır lan bu hayvan e, on üç, on iki buçuk, on üç kilo.
Ayağına daha sığmaz ki.
He, sığar sığar. Boşuna mı aldık lan buzluğu?
Sığar mı?
<laughs>
Sen oraya otur. Bu Serhat ver sen bana.
Hadi şunu kapat.
Şunu kapat kardeş.
Ver.
Önce şunu bir kapat.
Ver sen bana.
Yok, kamerayı ters tutuyorsun bir türlü oğlum.
Bir şey olmaz.
Terse gidecek o kalacak.
Bir şey olmaz. Güzel buracığım.
Çok keyifli, çok çok keyifli.
Ayağımı şöyle koyayım üstüne anlayın ne kadar büyük olduğunu.
Lan var ya çok mutlu oldum lan. Şerefsiz şunu yaşadınız ya kardeşim. Çok güzel ya.
Hadi onu buzluğa aç. O telefonları oradan kaldır bu Serhat. Kolum yoruldu lan. Ben var ya.
Kapağı nerede lan? Kapağını göremedim.
Tek başına yani çekilecek bir şey değil bu ya.
Uzun.
Yavrum bunun kapağını gördün mü?
İri bir.
Ya onu getir buraya sen şimdilik ver. Balığı koy kardeş.
Aman kardeşim lan.
Kapağı lazım ya.
Kardeş.
Kapağı çok önemli.
Bak böyle hobidi hobidi gider ha, yemin ederim.
Ver bakayım. Ver.
Gönder abi sen onu suya geri.
Oltaya bak, her şeyi de değiyor ya.
Gönder onu. Evet.